Çok değerli konuklarım var. Sayın Levent Erden, Gökçe Özyol, Türkü Turan, Engin Hepileri, Nevşin Mengü ve Tuğçe Işınsu.
Geçen gün çok ağır bir tartışma programına gittik ve metafizikle ilgili, dünyanın geleceğiyle ilgili işte bir konu konuşulacak. E, lütfedip beni de davet ettiler. Koca koca adamlar, siz Okan Bayülgen'de Angel Cake yapan kız mısınız dediler. Ya orada bütün her şey hani benim e, ana haber bültenlerinde yaptığım açıklamalar veya işte tartışma programları, işte melek enerjisi, melek terapisi, orada her şey çöküyor. Melek terapisi dediğimizde ilk defa herkes gülmüştü. Şu anda melek terapisiyle ilgili kitaplar ilk yirmide Türkiye'de ve herkes bunları okuyor. Ve ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. iki bin on iki geçtikten sonrasında bu bir akıma dönüşecek ve belki de insanlığı e, kurtarma planlarından bir tanesi.
Sizin böyle beni çok ciddiye alıyorsunuz. Beni biraz da bana daha hafif e, bakın, benim içimdeki eğlenceli kadını görün gibi bir derdiniz var mı hayatınızda?
Öyle, öyle mi olmalı diyorsunuz?
E, o kadar sert konuşuyorsunuz ki zaten bir şeye <laughs> öyle mi olmalı? <laughs> İyi. Ya böyle bir arzunuz var mı yani şu e, iki...
Ya ben kendimi hiç sinirli falan bulmuyorum yani aslına bakacak olursanız. <laughs> Derken kendi inanmıyor değil mi?
Ben şimdi İstanbul'a geldim. Özellikle sizin konuğunuz olmak istiyorum. Programınıza katılmak istiyorum. Ve bir de ayrıca e, sanatçı bir, e, sevilen bir sanatçı arkadaşımla konuk olmak istiyorum.
Evet. Çok iyi. E, harikulade.
Nasıl olabilir?
Yalnız biz e, yarın taşınıyoruz.
<laughs>
Ne ne peki ne sanatçı arkadaşınız e, müzisyen midir? Okur mu?
Müzisyen tabii canım, tabii solist.
Kim olabilir başka sanatçı?
Bunlar sanatçı mı?
<laughs> Heykeltıraşla gelecek halim yok ya.
Abi oyuncu oyuncu falan.
<laughs> Bakın Nilgün buradan bütün medyaya <laughs> bütün medyaya örnek olsun.
Okan. Okan, Okan anlamadım Okan. Öyle.
Seyirci olarak gelmek olmuyor bundan sonra. Eli boş gelmek yok. Her seyirci <laughs> her seyirci sanatçısını da yanında getirecek.
Ben eli boş gelmedim.